Merhaba gençler. O zaman baştan alıyoruz. Bu videomuzun konusu neydi? Hmm, test çözme teknikleri. Test çözme teknikleri hakkında neler biliyoruz, neler yapıyoruz, neler yapabiliriz? Bunları konuşacağız. Evet, ilk başta sınavla ilgili bazı şikayetleri ele alalım. Mesela bir sınava girdik. Test çözme taktiklerinde, tekniklerinde her neyse bilmiyorsunuz diyelim. Peki bunun için ne yapmamız lazım? Eğer sen bunu bilmiyorsan bu sorular çok uzun, kesin zordur. Çok telaşa kapılıyorum çünkü bilmiyorum. Veya ilk gördüğüm cevabı işaretliyorum ama bana her ikisi de doğru geldi. İki şık arasında kalıyorum tarzında olaylarla daha sık karşılaşırsın. Bununla ilgili ne yapabiliriz? İlk başta bilgi düzeyimizi ölçebiliriz. O zaman bir diyoruz, bilgi düzeyi diyoruz. Bilgi nasıl elde edilir? Bilgi öğrenmeyle gerçekleşir, tekrarla pekişir. İki, yorum. Eğer siz o bildiğiniz bilgiyi yorumlayamıyorsanız hiçbir işe yaramaz. O yüzden öğrendiğimiz, tekrar ettiğimiz bu bilgiyi ne yapıyormuşuz? Yorumluyormuşuz. Peki üç neydi? Hemen söylüyorum, hız. Evet, senin bilgi düzeyin gayet iyi. Yorumun da gayet iyi ama hızlı değilsen bu da işe yaramaz. O zaman şöyle özetleyecek olursak ne diyebiliriz? Eğer sınavla ilgili bir sıkıntın varsa dönüp nelere bakman lazımmış? bir. Bilgi. iki. Yorum. üç. Neydi? Evet, sizlerden duyuyor gibiyim. Hız. O zaman bilgimiz, hızımız ve yorumumuz elimizde olduğu sürece, bir takım da teknikler bildiğimiz sürece bu sınavın üstesinden geliriz bence. Sınavdaki bu teknikler neler? Neler yapmamız lazım? Neler yaparsak bu teknikleri kullanaraktan, taktik geliştirerekten başarılı olabiliriz. Peki en önemli tekniğimiz turlama tekniği. Nedir bu turlama tekniği? Şimdi sınav önünde. Yapabildiğin soruları yapıyorsun. Yapamadığın sorularda ise hani az önce saydığım üç etmen vardı ya, oradaki hızını sağlamak amacıyla bilemediğini boş bırakıyorsun. Boş bırakırken onun yanına ufak bir işaret koyabilirsin. Ben kendi sınav zamanımda yanına küçük bir yıldız koyuyordum. Sen yuvarlak koyabilirsin, kare koyabilirsin. Nasıl gönlün isterse. Bunu koyduktan sonra ne yapıyorsun? Diğer sorulara devam ediyorsun. Ve bu sayede ne yapıyorsun? Az önce saydığım üç teknikten yani hız kazanıyorsun. Hızını kazandıktan sonra bilgini ortaya koydun, hızını kazandın, yorumlayabildiğini yorumladın ve yola devam ediyorsun. Evet, sınavda tüm yapabildiğin sorular bitti. Sonra tekniğimizle birlikte geri dönüyoruz. Yapamadığımız sorulara tekrardan bakıyoruz ve inanın o sorulardan hiç yoktan yüzde yirmi yüzde otuzunu geri yapabileceksiniz. Ama siz bu tekniği kullanmasaydınız ne olacaktı? Bu tekniği kullanmasaydınız bu sorularda zaman kaybedecektiniz. Belki yapabileceğiniz soruları bile yapamayacaktınız. O yüzden turlama tekniğini kesinlikle kullanmamız gerekiyor.
Mesela paragraflarda genellikle çok zaman kaybettiği söylenir. İşte öğrencilerden genellikle şöyle bir yorum alıyoruz. İşte sınava girdim hocam, işte kafamı bir kaldırdım, Türkçeyi bitirdiğimde bir buçuk saat geçmişti, bir saat yirmi dakika geçmişti, sonra telaşla matematiğe başladım. O zaman teknik olaraktan kesinlikle zamanla beraber çalışıyoruz. Nasıl zamanla beraber çalışıyoruz? Az önce bahsettiğim hız gibi. Yani biz zamanında ders çalışırken, ki zamanında dediğim sınav senende ders çalışırken her zaman zaman yönetimini de ele alaraktan ders çalışacağız. Yani yanımıza bir kronometre koyacağız. Türkçe'de mi çok zaman kaybediyorsun? Paragraflar seni çok mu yoruyor? O zaman kronometreni belli bir dakikaya ayarlayıp orada hız kazanmayı deneyeceğiz. Bu da bir tekniktir. Neden bir tekniktir? Çünkü senin eksiğin bu yönde. Bunu fark edip bunun için bir çaba gerçekleştiriyorsun, bir adım atıyorsun. O kronometreyi yanına kurup koyuyorsun. Peki başka ne yapabiliriz? Uzun sorulardan kaçınmamız gerekli mi? Tabii ki de hayır. Önemli olan uzun soruları hakkıyla okuyup gerçekleştirebilmek. Unutma, her zaman uzun sorularda daha fazla ipucu vardır ve uzun sorularda her zaman giriş, gelişme ve sonuç bölümü vardır. O yüzden uzun sorular seni korkutmasın ve uzun sorulardan kaçma. Peki iki şık arasında kalıyorsun. Bunu da çok duyuyorum. Peki bu iki şık arasında kalma olayının nasıl üstesinden gelebilirsin? Bu iki şık arasında kalma olayında bilgi düzeyini tekrardan ele alaraktan üstesinden gelebilirsin. Peki bu bilgi düzeyini nasıl mı üstesinden geleceksin? Deneme analizinle. Peki bu deneme analizinde eksik olduğun konuyla birlikte zamanında belirlersen ve gerekli tedbirleri branş öğretmenlerinden alırsan bu şekilde bu problemi de ortadan kaldırırsın. Peki başka neler yapabiliriz? Testi çözerken sorunun bizden ne istediğini tespit edebiliriz. Yani soru bizden ne istiyor? Biz ne düşünüyoruz değil. ÖSYM de çünkü böyle düşünüyor. ÖSYM genel bir şey sorar, hiçbir zaman öznel bir şey sormaz. O yüzden genellikle cevabı aradığın şeyde kişisel yorumlar katabileceğin bir cevap aramaktansa net olan bir cevap her zaman bize doğru cevabı götürür. Bu yüzden net olan cevabı bulabilmemiz açısından iki şık arasında kaldığımızda tekrardan okuyup özellikle de ilk senin için çağrışım yapan şıkkı işaretlemen gerekli. Bu da her zaman seni doğruya götürebilir. Yani sorunun senden istediği önemli, senin istediğin değil. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, test çözme tekniğini öncelikle sen belirlersin. Çünkü her kişinin bilgi düzeyi, yorumu ve hızı farklıdır. O yüzden sen bir deneme sınavına girdikten sonra o testi çözerken ne durumda olduğuna bakarsın. Baktıktan sonra çözümünü oluşturursun. İki şık mı arasında kalıyorsun? Yoksa çok mu zaman kaybediyorsun?
Yoksa heyecanlanıp okuduğunu mu anlamıyorsun? Bunları tespit ettikten sonra bilgi düzeyine, yorumuna ve hızına bakaraktan bu konu hakkında bir çözüm oluşturabiliriz. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek dileğiyle.